Sizlerle kuzenimle bir oyun oynayacağız. Lan ne vuruyorsun lan?
Vururum lan. Kaç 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 kaç.
Hadi başla başla. Arkadaşlar bugün lan vurma yeter. Evet devam ediyoruz. Hop. Bok açtım.
Tipe bak.
Ben senin tipine koyayım.
Öyle göreyim.
Şimdi arkadaşlar biz buraya Survivor'da ev yaptık. Hiç kritiğe girmedik arkadaşlar. Arkadaşlar burada da yerin altına ne yaptık? Bakın.
Aha iskeleton ateş ediyor, kaçın.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Tarlaya gir tarlaya.
Takıldım lan ben burada. Tarlaya giriyorum.
Lan gel içeri.
Allah.
<laughs>
Öleceğim.
Gel.
Ulan giremiyorum. Kapat kapıyı.
Kapattım.
Arkadaşlar tarlanın içine, ay yerin altına bakın ne yaptık.
Tarla.
Tarla. Biz bir manyağız çünkü. Değil mi?
Manyak sensin.
Sen 18 diamond'ım var. Yerin altında o kadar kazdım bu değil. Kendi emeğimle. Yemek yiyeyim de canım az.
Dur ben şu.
Arkadaşlar bugün eşya toplayıp ev yapacağız.
Lan gel buraya iskeleton. Çık çık çık.
Saçma sapan sesler çıkarma var ya. Adam ol. Hop şöyle yemeğimizi yiyelim. Ya da boş ver. Doldu birazcık.
Dur ben yemek alacağım.
Şu skeleton'ı öldürek. Allah öleceğim. Öldüm ulan. Allah bin belanı vermeye. Şunları hadi eşyalarımı alıp şu skeletonu öldüreceğim. Bu ne kadar eşyam varmış be ya. Oh. Gökmen biraz konuşsana lan. Ben seni niye videoya aldım? Gerizekalı.
Sensin o. Gel geliyorum, tarladan yemek aldım.
Gerizekalı. Dur.
Ve yedim.
Ben skeletonu öldüreceğim.
Oğlum bütün diamondlarım düşmüş.
Lan alma bak döverim.
Almadım. Bunu öldüreyim ben de.
Öldür.
Öldürdüm.
Altın kılıcı boşuna mı verdik sana? Şimdi Gökmen sen evi nereye atacaksın?
Aha şuradan bir şey çıkıyor. İskeleton.
Yapacaksın?
Aha, dur bir de.
Nereye yapacaksın?
Buraya yapacağım. Tam buraya.
Tamam. Ben de başka yere yapacağım zaten.
Dur, skeleton var.
Lan tövbe tövbe, ne diyorsun lan? Gerizekalı. Gerizekalı.
Sensin o.
Gerizekalı. Öküz. Dur şuralara yapın da ben de tam buraya yapacağım. Montlarla olsun.
Şimdi başlıyor muyuz?
Evet. Biraz bağırırsan sesin çıkar.
Tamam.
Gerizekalı.
Sensin o.
Gerizekalı.
Mal.
Öküz.
Aa, tavşan. Yeriz.
Tavşanına da sana da şimdi.
Yeriz. Karnım aç.
Geber. Sen nasıl bir ev yapacaksın?
Aa. İki katlı.
Biraz bağırırsan
İki katlı.
videoda sesin çıksın kardeşim.
Çıkıyor benim sesim yeterince.
Biraz bağırsana kardeşim.
Benim normal sesim var.
Lan bak. Ata gider yapma var ya. Senin ağzını.
Atar atar. Gidere gider. Like'la like'la cevap ver.
Arkadaşlar ben bir video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar çekiliş yapacağım. Clash of Clans çekilişi. 20 abone artı 5 like isteyeceğim. Eğer bunlar gelirse size 34 level Clash of Clans çarı ya da 5 level neydi adı? Clash Royale çarı vereceğim arkadaşlar. Ve çarda güzel. Çarım güzel yani. Evet Gökmen, söz sende.
Ya abicim sen bu kadar tahtayı bir anda nasıl topladın Allah aşkına? Ben daha tahta topluyorum.
Topladık ya beraber.
Daha 9 tane tahtam var.
Arkadaş topladık ya. Manyak.
Sen nasılsın?
Manyak. Topla bab.
Abicim şarjı bitti ikili.
Sen şarja taktın mı?
Evet.
Şarj oluyor mu?
Bilmiyorum.
Bu şu anda Gökmen'in serverı arkadaşlar.
Evet.
Eğer çekilişe katılmak isterseniz bu çekilişe katılmak isterseniz abone olup ve artı 5 like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ali.
Efendim.
Eve gidelim, akşam oluyor. Burası gece zombi barınıyor. Bir sürü zombi geliyor, hadi.
Tamam. Allah geliyor. Allahu Ekber, koş.
Kim vuruyor lan bana?
Koş. Koş koş. Hiç aldırma. Koş koş koş.
Bana biri vuruyor.
Ya şarjım sen bile ben video durdururum ya. Bitmeden önce. <clears throat> Evet gir.
Hadi uyuyalım.
Biz çok güzel bir ev yaptım ben buraya. Gökmen bütün malzemeleri topladı arkadaşlar. Tüm malzemelerini topladı.
Merhaba.
Oh yeah man. Birbirimize bakıyoruz uyurken. Oh ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün.
Hadi.
Arkadaşlar şu günler niye var diyorsanız, bizim küçük bir kuzenimiz Eymen var. Tablet düşkünü. Tam bir tablet. Gökmen'in serverı olduğu için manyak girmiş server'a.
Gökte iki tane iskeletonun saldırısına uğradım.
Geliyorum kardeşim.
Oklara çıkart.
Geliyorum. Sen de dalsana lan. Öldüm senin yüzünden, öldüm.
Dur malzemelerimi alayım.
Arka alma. Lan alma, videoda onlarla mı uğraşacağız? Alma.
Tamamdır, vereceğim.
Lan alma dedim değil mi?
Tamam vereyim. Bu senindi. Aa bu senin.
Gerizekalı ya.
Bu da senin.
Almasana kalsın.
Dur vereceğim.
Vur şunlara ya. Sikeceğim şimdi.
Dur geliyorum dur. Al diamond kılıcını attım şuraya.
Öldür şu iskeletleri o zaman. Diamond da varsa.
Tamam senin diamond'ı aldım, geliyorum. Sen misin lan benim arkadaşımı konuşan?
Oh, bir tanesini öldürdüm.
Bir tanesini de ben öldürdüm.
Hadi ver.
Gel gel.
Eşyalarımı ver. Hadi çabuk.
Şimdi sende ne vardı? Diamond kılıç. Diamond.
Hadi at.
Kömür.
Lan atsana.
Atıyorum.
Hadi.
Atıyorum oraya.
Ya bana taş ver. Taş. Taş at bana taş. Demir atma. Taşla tahtamı at sadece. Sonra alırım ben senden. Şimdi videoda uğraşamayız 40 saat Gökmen. Biraz bağır. Anlaşıldı komutanım. Tahta at.
Geliyor.
Open your mouth.
Ha.
Bir dakika, benim tahtalarım yok. 64, 55 tane tahtam vardı.
Benim onlar.
Versen oğlum.
Benim oğlum. Adam ol.
Olmuyor. Ne yapacağım?
Ben topladım. 40 saat topladım ya. Gerizekalı. Gökmen biraz bağır. Ne olursun videoda sesi çıkmazsa seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim bak. Video sesin çıkmasın. Bir çıkmasın. Görüşürüz. Videodan sonra Gökmen'i döveceğim arkadaşlar sizin için.
Dövsün de göreyim.
Evet. Döveceğim. Var mı?
Var.
Var mı?
Var.
Ne var lan?
Çikolata.
Gerizekalı ya. Gerizekalı çocuk bu ya. Gerizekalı ya.
Konuşmasından belli olduğu gibi gerizekalı kendisi.
Lan bak adam ol.
Bir yıl Bakırköy Deliler Hastanesi'nde yattı.
Tabi tabi. Tabi tabi tabi. Laf sokma bana. Şimdi ben sana bir laf sokarsam görürsün. Kanka bana balta atsana. Aşkım, aşkım neredesin?
Şimdi aşkın oldu değil mi?
Evet.
He.
Balta at bana. Balta at.
Attım. Arkanda.
Aşkım. Cicim. Bana balta at. <laughs> İşte böyle yalakalık yaparsınız Gökmen verir.
Annem veririm. Benim biricik kuzenim. Ama kendisi maldır.
Bak. Terbiyesiz.
Terbiyesiz tavuk.
Bak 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 bak.
Bak tavuk taklidi bile yapıyor mal olduğu için.
Arkadaşlar 3 aylık tatilde biz Çanakkale'yiz arkadaşlar. Çanakkale'ye gidersek bir sürprizimiz olacak. Arkadaşlar. Bu sürpriz çok güzel olacak. Şok şok şok.
Çanakkale'de ne olacak?
Oh shit. Oh my god.
Manşet.
Man shit. What man shit. Oh my god. Oh my god.
Ben evimin alt katını tahtadan, üst katını taştan yapacağım arkadaşlar.
Hop. Hop hop hop. Tabi tabi. Mallah da birinci olduğu için. Gerizekalı.
Aa Göktuğ. Senin malzemelerin var burada.
Efendim. Nerede? Dur alma. Ben alırım hemen.
2-3 tane kova, bir tane de ekmek var.
Sen al neyse sen al.
Sen al neyse. Arkadaşlar küçük kuzenimiz gerizekalı mı gerizekalı?
Canavar Eymen gelmiş bulunuyordur.
Bebe odaya bastı gerizekalı.
Ağlama sesleri gelirse <laughs> ağlama sesleri gelirse
Direkt kestim.
lütfen videoyu kapatmayınız.
Zaten arkadaşlar bu çocuk
Bu çocuk öyle bir.
doğuştan küfür.
Öyle bir.
Arkadaşlar hop hop suyundan da hop hop buyundan da.
Ben evimi başka yere yapacağım.
Sen evini git başka yerde yap. Benim manzaralı olacak. Deniz manzaralı.
Benimki de. Lan kim vurdu bana?
Oh. Egemen değil. Senin adın Egemen mi? Niye Egemen koyuyorsun adını?
Evet.
Ah, ah, suyundan da. Lan ulan tahtam bitti. Evde tahta var mı?
Yok.
Sen ne yapma yani?
Sen yapsın nasıl?
Ya şu 40 saat videoda toplayacağız şimdi.
Havadan bir şey akıyor. Ne gidiyor?
Acaba video durdurup tahta toplayıp gelsek mi?
Lan biri bir şey atıyor bana.
Arkadaşlar biz videoyu durdurup tahta toplayıp geliyoruz arkadaşlar. Hemen.
Guest atıyor, guest atıyor.
Ne geçti lan gerizekalı. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Göktuğ bana siz yokken diamond verdi.
Evet, odun topladım.
Diamond göğüslük, diamond başlık ve diamond kazma, bir de diamond kılıç yaptım arkadaşlar. 62 tane de odunum var arkadaşlar.
Lan niye yaptım ben sana onun için mi verdim?
Ne için verdin?
Gerizekalı ya. Manyak bu çocuk. Vallahi manyak ya. Ziyan etti. Bütün şeyi ziyan etti.
Ne var ya? Set yaptım. Ama iki malzemem eksik.
Bana ver onu. Onu bana ver. O benim diamond'ım. Setlerini bana ver. Setlerini bana verir misin?
Veremem. Şaka şaka.
Öldürürüm. İyi sen istedin.
Atıyorum lan.
Çabuk at. Çabuk. Biraz bağır.
Hop bili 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 bom. Hop bili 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 bom. Üstümde de gördüğün gibi bir şey kalmadı.
Gerizekalı. Yiyeceğim. Benim hakkım. Hop bele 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 bele.
Arkadaşlar benim evim dar ama uzun olacak. Ya da dur.
Hop bele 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 dal dal dal.
Değiştirdim.
Ya hiç güzel ev yapmam arkadaşlar, ben söyleyeyim mi?
Puh, şarjım bitti arkadaşlar.
Aa.